Hadi artık ciğerin malzemeleri gelsin. Bir an önce başlamak istiyorum. Peki bu ciğer nasıl olacak? Bunu nasıl yapacağız? Önce tavanızı iyice ısıtacaksınız. Kasabınıza diyeceksiniz ki ciğer alırken bana kuzu ciğerini aynen bu şekilde yaprak gibi incecik dilimle böyle olması gerekiyor. Bunu önceden tuzlayıp baharatlayabilirsiniz. Ben tarifi o şekilde verdim ama ben şu an öyle yapmayacağım. İstiyorum ki siz ben evde nasıl yapıyorum onu görün. Tavam iyice ısındı. Şimdi içine zeytinyağını ilave ediyorum. Ve kesinlikle bol miktarda tereyağına ihtiyacınız var. Şöyle bakıyorum hemen. Bunları güzelce eriteceksiniz. Zeytinyağını ekleme sebebim tereyağını yakmak istemiyorum çünkü tamamen o. Tereyağım yine yanımda duracak. Asla ondan uzaklaşmayacağım. Bakın bunu anında servis edeceğiz. O yüzden her şeyi hazırladım. Karamelize soğanım da hazır. Biraz da böyle maydanoz doğrayın. Çok güzel olacak. Bu tamamen Gülşahça bir tarif. Dediğim gibi internete tıkladığınızda bunu göremezsiniz. Bu arada tarifler nerede diye yüzlerce mesaj geliyor programdan hemen sonra. Tüm tariflerimiz program biter bitmez YouTube Gülşahça Lezzetler'de unutmayın. Instagram için de gülşahşen.com.tr'den bana istediğiniz tüm soruları sorabilirsiniz. Şimdi bu ciğerleri şu şekilde alıyorum. Direkt içine gönderiyorum. Çok hızlı olacaklar, bilginiz olsun. Yaparken tekrar göstereyim size. İncecik. Bence bu bir parça daha alır. Sallayarak pişiriyorsunuz. İşte ben evde tuzunu da bu aşamada ekliyorum. Üzerlerine şöyle çok hafif tuzunu ekledim. Hatta ocakta bir değişiklik yapacağım. Daha güçlü bir göze almak istiyorum. Çünkü aksi takdirde kısık ateşte su kaybettirebilirsiniz, bilginiz olsun. Bakın hemen kenarları diyor ki beni çevir. Hemen çevireceksiniz. Ciğer hiçbir zaman çok pişirilmez. Bu kenarda bunu gördüğünüz anda çeviriyorsunuz. Aynen böyle. Bakın gördünüz mü? Beni çevir diyor, çevirdim. Şimdi ikinci kısmı çevirdikten sonra bakın üzerine böyle hafif ben pişiyorum sinyali olarak kan çıkıyor. Bunu tekrar bir 30 saniye şu şekilde çevirdiğim anda bitti.
İşte bu kadar. Servis tabağınızı yanınıza alıyorsunuz. Şu ana kadar sadece ciğerlerde tuz var. Sosu da en son gelecek. Servis tabağına bu şekilde diziyorum. Ciğerlerim mis gibi oldu. Sırayla aynı gösterdiğim şekilde hepsini pişirdim. Şimdi son bir numarası kaldı. Ocağın üzerine sos tavamı aldım. Bakın bu aynen böyle yapılır. İçine şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı kadar tereyağı koyacağım. Bir yandan da ciğerlerimin tam ortasına bu hazırladığım karamelize soğanı yerleştiriyorum. Bakın aynen böyle olacak. Şu an bile bence efsane görünüyor. Bunun içine de birazcık tuz ekliyorsunuz. Çünkü ciğerlerime çok azıcık sadece pişerken koydum. Bol miktarda kırmızı toz biber. Bunu aynen bu şekilde kızdıracağım. Benim tereyağlı sosum da hazır. Aynen şu şekilde ciğerlerin üzerine dökeceksiniz. Ve bunu kesinlikle böyle bırakmayacaksınız. Ne yapacaksınız peki? Soğanların üzerine de bol miktarda maydanoz. Ciğerim harika görünüyor. Ne demiştim? Her şey hazır olsun, onu öyle yapın. Ben de öyle yaptım.